Doktorun söylediğine göre vaktinde hastaneye yetiştirilmeseymiş, dördü de ölebilirmiş.
Sayemizde gebermedi namussuzlar. Ne haber? Kazdığınız kuyuya kendiniz düştünüz mü? Adalet önünde hesap vereceksiniz.
İstersen hemen burada mahkeme edeyim mi?
Acele etme hakimciğim, kovalayan mı var? Ne demişler? Kazma kuyunu, damlaya damlaya göl olur.
Uydu mu?
Ben uydurdum oldu.
Bitmedi mi hala icraat raporu?
Bitmek üzere. Buzlar çözülmeye başladı. Çok az vaktimiz kaldı.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buzlar çözüldü demek.
Evet, nihayet yollar açıldı.
4 aydır kasabaya ilk gelen sizsiniz.
<laughs> Sorması ayıp olmasın ama siz kimsiniz?
Ben kasabanın yeni kaymakamıyım.
Ama bizim kaymakamımız var.
Allah başımızdan eksik etmesin.
<laughs> Bütün sorunlarımızı halletti.
<laughs> Ya tabii.
Allah Allah, nasıl olur? Aylardır biz de bu kasabaya gelmeye çalışıyorduk. Kimmiş bu kaymakam, bir gidip bakalım.
Müjde, yollar açılmış. Gerçek kaymakam geldi galiba.
Bu iş bu kadar. Bize de gitmek düşüyor. Yakalanmadan arka kapıdan tüyelim. Hatice! Hatice kız!
Hoş geldin. İçeri buyursana.
Yo hayır, veda etmeye geldim, gidiyoruz.
Anlamadım.
Buzlar çözüldü, bizim de bu kasabada işimiz bitti.
Peki nereye gidiyorsun?
Buzla kaplı başka bir kasabaya.
Dur dur, bekle, ben de geliyorum.
Ne dersin hakimciğim? Bu kızı da yanımıza alabilir miyiz?
Sakıncalı.
Neden?
O akıllı, sen delisin.
Sen sanki çok akıllısın değil mi? Ben de kabahat, hıyar gibi her şeyi sana soruyorum vallahi be.
Durun, biraz bekleyin, hazırlanayım.
Bak kızım, sen bizimle gelemezsin.
Neden?
Ben biraz deliyim.
Deli misin? Ne delisi?
Deli delisi. Tımarhaneden kaçtım. Raporum var.
Yani gerçek kaymakam değil misin?
Hayır değilim. Gerçek kaymakam kasabaya biraz önce geldi. Bize de yol gözüktü.
Keşke her deli senin gibi olsa. Kasabanın bütün dertlerini hallettin. Senden vazgeçemem. Beni de götür.
Hakimciğim. Hı?
Sakıncalı.
Sakıncalı. Kaymakam olarak son emrimi veriyorum. Bu kasabanın hudutları dışına çıkmak sana yasak. Yürü hakimciğim, gidiyoruz.
Dur! Dur diyorum! Bizi bekle!
Sana bu kız da delirdi demiştim. Söz dinlemiyor. Ne yapayım hakimciğim?
Ona da bir deli raporu alırız. Evlenmenizde bir sakınca kalmaz.
Yani hapse mapse girmem değil mi?
Beraat.
İyi. Gel başımın belası, gel.
Ah! Sensiz olamam demiştim. Biz de geliyoruz.
Hakimciğim, bizim çocuklarımız olursa onlar da deli mi olur?
Olmaz.
İyi.
Zır deli olurlar.
Bak, yine su koyuverdin lan. Hadi yürüyün gidiyoruz.